Hepinize merhabalar arkadaşlar ve bugün sizlerle dünkü çektiğim Age of History bölümünün ikinci Age of History oyununun ikinci bölümünü çekiyoruz. Arkadaşlar ben size demiştim altı yüz bin falan yaparım ekonomiyi demiştim, sekiz yüz bin oldu. Ve İtalya geldi arkadaşlar, bayağı yani tüm Balkan topraklarımı aldı, sırf barış yapmak istedim. Yok. Ben de İtalya'yı bitirdim orada. İran falan savaşı ilan etti. İran'dan barış yaptık. Burada dediğim gibi Bosna Hersek vardı, onu bitirdim. Şurada e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Kıbrıs Cumhuriyeti'ni yemiş. İyi olmuş canım değil. Oo, Lübnan'ı da almış burada. Ya İsrail gene, İsrail'in eli ayağı rahat durmuyor burada. Filistin'e gene bir lülü yapıyor. Biz bunu bir iflahını keselim bir yerde. E, Tuzla'da askerleri topluyorum bu arada, ciddi ciddi Bosna Hersek topraklarının içinde Tuzla diye bir yer var. Burada. Hatta başkent. Aynen bakın gördüğünüz gibi Bosna Hersek başkenti. Neyse. E, bu bölüm e, küçük Balkan devletleri denir mi? Tam Balkan'da değiller. Macaristan, Avustralya, Çek Cumhuriyeti, Slovakya bitecek. Fransa ile inşallah aramız iyidir. İyi, tamam. Ve ben bir ittifak arayışına gideceğim ve dediğim gibi bu e, seride ben Afrika kıtasını bitirmeyi düşünüyorum. Yani Afrika'dan böyle yeni sömürgeler, Fas olur. Ben tabi ilk başta Fas'la Cezayir net. Çünkü ikisini de yani, ya Mısır tabi en güçlüsü de diğerleri bunlar yani herhalde. Yani gidip de Sudan olamaz. Aynen. Aynen ama Mısır da bayağı güçlü. Bir, ben bir önce bir Mısır'ı bitiririm böyle. Ama Mısır için benim yüz elli bin orduya ihtiyacım var. Ondan dolayı e, ama önce şunları bir bitireyim hemen. Şöyle e, Macaristan'dan başlayalım o zaman. Hemen şöyle geçin çocuklar siz şöyle bir. Şöyle koy. Koy işte ne kadar varsa koy ya. Koy. Zaten bu bitecek, net bitecek hemen iki dakikada. Benden kurtuluşu yok. Şöyle şunu da şuraya, şunu da şuraya, şunu da şöyle, tamamdır. Tamam, Macaristan inşallah her yerde bir böyle. Bak İran. Tamam İran sen bitmedin mi la? Oha. İran'a bak. Ananı yiyeyim.
Slovakya. Hep adamlar ağzıma tükürecek ha. Abi Avustralya gene. Abi Avustralya senden bir yetmiş beş tur. Kim Zambiya, sen kimsin ya? Şu İran bir büyük dert olabilir ha. Terbiyesiz köpek. Böyle şu. Bu arada ben Suriye ile ittifakım. Bunu bozacağım. Yanlışlıkla kardeşim yapmış. Bize kaldıracaktım zaten onu. Aslanlar sizler. İran sen kaçıncısın? Altıncı olmuş. Tamam, önce o zaman İran fethiyle başlayalım bu bölümümüze. Ee, her zamanki taktiğim ana ordu daha e, Macar o, e, sınırlarına gitmemişken biz şöyle ana orduyu şurada bir toplayıp İran sınırına hemen İran bize savaş ilan etti ya. İran sen kimsin ha? Aa, bu İran ne kadar gıcık bir ülke ya. Her oyunumda, her oyunumda, her her oyunumda gelir bana savaş ilan eder. Tamam. Hızlı hızlı. Ağzıma tükürecekler hadi. Tamam, İran da kabul etti. E oğlum neyine şekil yapıyorsun? Neyine şekil yapıyorsun? Yok, ben bunu bitireceğim hacı. Bu bölümdeki hedefimiz bu. Hadi askerleri de. Ya üf, ultimatom göndereyim bitsin ya. Üf. Buralara ultimatom göndereyim. Şu İran'dan bir barışımız bitecek elinde sonunda oğlum. yüz bin askeri koydum mu sınırına var ya. Senin ağzına patır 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 sıçarız. Evet, ultimatom. Ver bana şu tüm eyaletlerini Macaristan. Boş boş duruyorum burada. Ver. Bam. Ba. Ba. Ba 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 ba. Araştırma. Yok ya, şunları bir. Yüzde otuz. Yüzde otuz tamamdır. Değil, ben gene artıdayım. Ee, sen, lan sen de böyle yüzde kırk oldu. Tamam, biraz para harcayayım. Tamam, ben ordu toplayayım biraz arkadaşlar. Bu orduyu bir iki yüz bine çıkartayım. İran savaşımız var. Ben bunları zaten ultimatomla bitireceğim arkadaşlar. Ee, iki yüz bin ordu topladıktan sonra görüşürüz. Arkadaşlar sol üstte gördüğünüz gibi Macaristan biraz kaşınıyor. Bize ultimatomları iki yüz bin orduyu da yaptım bu arada. iki yüz bin orduyu reddetti. Ee, şimdi onun bir iflahını kesmek lazım yani. Çok kalkmış belli ki. Hemen hemen evet. Evet efendim, hemen hemen hemen. Şöyle aynen öyle. Sen de gel böyle. Sen de geç şöyle.
Şöyle her yere on biner asker koydum. yüz yirmi bin asker de bize kaldı. Yani bu ne demek oluyor? Biz Macaristan'ı çok rahat bir şekilde bitireceğiz ya. Bye bye. Good morning. İyi geceler. Şöyle yapma. Şu asker almadan alayım da. Sıkıntı çıkmasın sonra alıyorlar alıyorlar, benim sinirim bozuluyor ya. Macaristan kim, benim toprağımı almak kim ya? Götüm kadar devlet. Oluyor mu? Ayıp ayıp. Abiye yapılır mı hiç öyle şey? Ben direkt şöyle dokuz bin askerle girelim başkentlerine. Yanında yirmi bin duruyor zaten her ihtimale karşı. Tamam, bitti. Macarlar da bitti. Kopuk serserilik peşinde dolanıyorlar ya. Şimdi oradan bir İran'a uğrayacağız. Şu Macarları bitirelim de. Ben normalde ilk başta İran'ı bitiririm de Macaristan'la ilişkiyi kötülemiştik. Sen, sen ne yapıyorsun ya? Sen, sen hiç tipini sevmedim çocuk. Senin gözünün üstünde kaş var diyerekten dalıyorum. Evet, aldım. Evet, çok basit. Param var mı? Param var var, yaparız hadi. Hadi bir şeyler yaparız gene hadi. Şöyle tamamdır. Ben bir ara video dışı bu eyaletle eyalet istikrarının hepsini yüzde yüz yaparım arkadaşlar. Video içinde yapınca sıkıcı oluyor ya. Ben sıkılıyorum oynarken, bu istikrarı yaparken. Önce siz videoda hayli hayli sıkılırsınız. Bak, Avusturya, Macaristan mesela. Al şu topraklarını da kaybol git hadi. Hadi. Hadi yaylan hadi. Ya bunlar ne ya? Bak ya. Yaptığın ayıp ama. Çeklerle aramızda kötü. Bu ne ya? Tamam, biz önce bir şunları bitiriyoruz o zaman. Hiç İran'a bulaşmadan hemen şöyle gönder. Gönder. İkisini aynı anda savaş ilan edeceğim zaten. Şöyle gönder. Asker bitmezse basarız. Asker biterse daha doğrusu. Bitmezse niye basayım? Şöyle gönder. Gönder. Tamam, oraya bir tane yere yetmedi asker. Tüm sınırları kontrol edek de böyle boş sınır kaldıysa ağzımıza tükürmesin. Tamam, bitti. Önce çek. Bittin. Sonra Avustralya, sen de bittin. Böyle dalın. Böyle dalın. Böyle dalın. Dal. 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 Al on yedi bin. Dal.
Sen şuraya bir on bin gönder de şu yedi bin de şuraya gittim bari. Tamam. Şu arkada zaten yirmi bin toplandı. Onlarla da dalarız da. Zaten o yirmi binin geçmesini bekleyeceğim şurayı. Bir tur bir boş geçeceğiz. Oğlum bir durun ya. Üf, eliniz ayağınız rahat dursun ya. yüz bin orduyla girmişim. Ne yapabilirsiniz ki bana ya? Karşıma yirmi bin orduyla çıkmadığınız sürece yani. Gerçi şurada kırk bin var ha. kırk binden ada Çeklerin başkentine haçı uçu yapmaya gideceğim birazdan. Bekleyin. Şunların hepsini şurada toplayayım. Sırf bu askerlerle gideceğim başkentlerine. Oğlum dur bir ya. Üf. Ya da dalın. Hello. Çok sevindim. Bak bunu yaparken zevk duydum bu arada. Zevk aldım ya. Bak yüz bini hareket ettirmeyi unuttuk. Görüyor musun? Neyse. Neyse. Ha, sen de şuraya toplan işte. Tamam, çekler de gitti. Onlar da bitti. Herkesi yedik, sömürdük, bitirdik. Helal olsun bize. Zaten bu yakıştı zaten bize de. Hayır. Cenazesini unuttum. Tamam. Bam. Bence iyi bir Türkiye yani. Balkan, İtalyaları falan hep bitirdik ya. Tamam tamam. Ya. Osmanlı olamayız. Osmanlı güçlü bir devletti yani. Mısır'dan falan da toprak almamız lazım. Osmanlı zor. Osmanlı zor. Ama zaten benim Osmanlı olma derdim yok. Biz Türkiye'yiz. Türk olarak kalacağız. Ya şu seksenlikler de gözüme çok batıyor ya. En az bir doksan olsun, ben video dışı yapayım bari. Kalanını. Daha var zaten. Hadi hadi. Hadi. Ve bunu ayarlayabiliyorsak arkadaşlar yazarsanız çok mutlu olurum. Ee, yani böyle altmışlıkları yapıyor da seksenlikleri yapmıyor ya mesela. Ona, e, onun nasıl yapıldığını biliyorsanız söyleyin de ben de faydalanayım. Şu on binin oraya toplanın çocuklar, hadi. Hindistan beni seviyor mu? Umurumda değil. İran'a nasıl yenildin de sen? Pakistan nasıl yenildi asıl İran'a? Pakistan ta Hindistan'ı falan aldıydı ya. Bakın görüyorsunuz zaten. Moralim bozuldu şimdi. Ama burada ne var? Biraz değerli bir yer olması. Oo, Pakistan da iyi ha. Pakistan da iyi ha. Beşinci. İran altıncı. Pakistan'dan bunu araya sıkıştırıp pestirini çıkartabiliriz ama hiç gerek yok öyle şeyler. Ben tek başıma alırım tüm topraklarını İran.
Çin'le aramız iyidir inşallah. Çin'le sınırımız mınırımız olur. Kazakistan. Aramız iyi. Ne Yenisey Kırgızları mı? Kırgızistan. Bir şey olmuş orada, Moğolistan. Üf, Çinliler çok pis dağılmış ya Çinliler. Görüyor musun? Koskoca Çin. kırk bin ekonomiyle duruyor. Hiç oldu mu bu? Yani burada Pakistan'ın bile var. Senin yok. Puh. Sana Xi Jinping. Adamın adını bak, Xi Jinping. Bu nasıl bir isim ya? Allah. Allah çarpar Allah. Zaten gidip yarasa yiyorsunuz. Yarasadan dolayı korona çıktı zaten. Hep bunların yüzünden. Yarasa yemek nedir ya? Yarasanın neresini yediklerini de bilmiyoruz yani, şimdi sıkıntı orada. Hemen şöyle her yerden askerimizi basalım. Tamam. Yeter herhalde. Ben bir üç yüz bin basayım mı? Bakalım şimdi ne kadar var orada toplamda elimizde. yüz doksan yedi bin. Arkadaşlar ben bunu bir iki yüz elli bin, üç yüz bin yapınca geleyim. Hem daha hızlı bir fetih, daha kolay bir fetih olur. Güle güle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada yüz on üç bin, orada yüz doksan yedi bin bir ordumuz var. üç yüz on beş bin gibi bir, üç yüz on bir binmiş. Ee, bir savaş gücümüz oldu yani. Biz şimdi bundan o kadarız herhalde Hindistan'a. Ay, Hindistan nereden çıktı ya? Ee, İran'a. Şöyle şuraya biraz daha basayım da her yerde bir en az yüz bin asker olsun. Götümüzü sağlam alak. Ya üf. Tamamdır. Şimdi savaşta olacağımız için paramız her, her ihtimalle artıda dursun. Artı yirmi bir bin tamamdır. İran sen mi bana lülü? Evet, İran'a böyle çapraz stil bir giriyoruz şu anda, evet. Evet, İran sonra sıçıyor, evet. İran'ı sıçırttık galiba şu anda. Olduğu yere sıçırttık hem de. Görüyor musun koskoca İran ya? Ve dünya beşincisi olacak köpek. Ben birinciyim. Şimdi Tahran'a hangimiz daha yakın siz? Hatta şöyle yapın. Siz direkt Tahran'a. Siz Tahran'ı indiriyorsunuz. Şuradan alacağım toprakları bu arada e, Azerbaycan topraklarını geri Azerbaycan'a vereceğim. E, ondan dolayı yani ne diyeyim ya.
Ee, Azerbaycan'a geri topraklarını vereceğim. Yani ben bayağı ileridelerdi İran Savaşı'nda Azerbaycan ve diğer ülkeler. Baktım İran bunları dövmüş. Dedim böyle bir şaşırdım ya. Bir duraksadım böyle. Aa, bizim askerimiz kalmamış. Buraya kadar böyle gelebildiysek. Tahran'da ne bekliyor acaba bizi ya? Tahran bir korkutuyor beni. Çünkü başkent. Şöyle şöyle. Daha bizim burada askerimiz var zaten. İran oralara asker koymamıştır zaten. Gördüğünüz gibi. Siz şöyle, siz birleşin. Tahran'ı aldıktan sonra bir savunma hattı yapacağım. Biraz bir savunma savaşı yapacağız. İran'ın e, Tahran'ı kaybettiği için ekonomisi sürekli gerileyecek. Sürekli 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 gerileyeceği için e, sen oraya hareket etme. Şimdi burada sen şöyle gel. E, siz şöyle Tahran'ın sınırlarına mı? Şöyle. Sen de şöyle. Bak. Yaptığın ayıp. Ha, aldığını zannediyor bak bak. Al. Oğlum yaptığın ayıp. Hani öyle kız gibi arkadan vuruyorsun ya. Aha, sıçtık galiba. Tamam, ben bir İran'a bir barış. Bir barış. İran al aslan parçası. Yok bak bana şurayı ver mesela. Tamam. Şurayı ver. Şu sekizlik iyidir bak. Şunu ver. Tamam, ben bunu istiyorum abi. Tamam. Tamam, ben şöyle Azerbaycan'a topraklarını geri veriyorum hemen. Ee, para vermeyeceklerini bildiğim için al. Yanlış verdik. Şurası. Aynen öyle, tamamdır. Ee, İran'a da bir ders verdik. Bak halen bizi küfür ediyor. Böyle olmaz arkadaşım, gel işte iyi, iyi olak. İkimiz de güçlüyüz. Tamam, sen de güçlüsün, ben kabul ediyorum. Çok kalkmış bununki. Bunu, bunu bir ara bir, bunu bir üçüncü bölüm, dördüncü bölümde bir indireceğiz de. O, o denizden çıkartma yaptı ya, o çok tehlikeliydi. Ben ondan bir geri vitesle yaptım. Neyse bir e, o zaman su bir o zaman hadi bu bölümden bir Afrika sömürgesi elde edelim hemen. E, nerede? Nerede bizim iki yüz elli bin? E, siz şöyle şu İtalya'nın şu adasına gelin. Ben de bu sırada şuraya liman yapayım. Burası bizim e, sömürge üstümüz gibi bir şey işte. Şurada bir seviyordur işte bak.
Ee, o biz bayağı eksideyiz ya şu an. Suriye'de burada bir İtalyalardan otlamış, ben İtalya savaşındayken. İşte ben bundan dolayı sevmiyorum ya. Ben malları eksiye koymuşum ya. Sen de kırk beşte kal, tamam. Şöyle iyidir. Oo, biz baya baya batmışız ya. Bizim ekonomi gitmiş. Şimdi bir milyonluk ekonomi var arkadaşlar, biliyor musun? Şimdi dünya sıralamasına bakarsak Amerika ikinci, Fransa üçüncü, Pakistan dördüncü. İran'ı biz bitirdik zaten. İran nerede? İran on ikiye kadar düşmüş. Ee, neyse biz bir Amerika'nın ekonomisine bakalım. Amerika. Ee, Amerika. Lan. Oha, bizim aramız iyi mi Güney Kore'yle? İyiymiş. Bitirmiş vallahi, helal olsun. <gasps> üç yüz bin ekonomiyle nasıl bu ikinci? Bir de eksi doksan dokuz ilişki ne ya? Şimdi ben buradan senin New York'a çıkartma yapsam ne yapacağım? Ben senin buradan New York'a çıkartma yapsam ne yapacaksın ya? Washington, New York hep, hep gidecek ya. Evet, şimdi neyle başlasak? Mısır olmaz. Mısır çok. Hatta Mısır. Ben, ben, ben zoru seviyorum. O yüzden şöyle yapacağız. Birazcık asker basacağız. Ben bir yüz binlik, iki yüz binlik bir asker daha basıp veriyorum hemen arkadaşlar. Arkadaşlar ben daha yeni şunu fark ettim. Eksi altmış iki Fransa. Ben tüm Fransa sınırlarına şimdi gözetleme kulesi dikiyorum. Bir böyle bir asker çoğalımı varsa hemen bir biz de bir öğrenek. Kafamıza açı açı yapmasın şimdi. Görüyor musun ya hemen sinsiye bak. Burada var mı zaten, tamam. Sana da. Burada var, tamam. Sana da. Sana da. Sana da. Sana da. Sana da. Yani başka da yapamıyoruz. Bu, bu, o. İyi, çok bir asker yokmuş sınırlarımızda. Yine de biz bir ne olur ne olmaz şuralara da gözetleme kulesi koyalım. Hem oralarda boş. Ee, asker yok. Artış martış yok. sekiz binlik. Oha. Polonya savaşı ilan etti. Oğlum sen kimsin? Bak seni hiç o askerlerime hareket bile ettirmem. Arkadaşlar maalesef bu bölümümüz Polonya e, savaşından sonra bitecek. En baştan söyleyeyim. Sen asker alma deyip şuna bir dalar mısın canım? Tamam.
Şöyle tamam. Şöyle şöyle. Onu da böyle yap, tamam. Tam Polonya'da bitti ya. Polonya bitmiş ya. Şöyle sen de şöyle. Şöyle böyle bak, az az asker yapmışız olarak çok tehlikeli hareketler bunlar. Ki Polonya'da eski büyüklerden de Beyaz Rusya bitirmiş onu da. Bizim Ruslarla da aramız kötü. Üf. Bize hepsi bir bir girecek var ya, bize bir koyacaklar. O, o koyuş o koyuş olacak işte. Şu elli beş asker elli beş asker çok tehlikeli hocam ya vallahi. Al git şuraya hadi. Aha sıçtık. Aha bornoz yap. Aha sıçtık. Evet sen de şöyle git, tamamdır ya, bitti bitti. Tamam, Polonya'da bitti zaten. Onu şu küçük, onu şu küçük adacığa, adacık, ada değil ki zaten orada. Onu oraya hapsedeceğim. Tamam. Kelimeyi buldum. Onu oraya hapsedeceğim. Toprakların hepsini bana verirse tabii. Tamam. Artık oradasın. Goodbye. Yani normalde bu. Artık bu. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Ben tüm ee, toprakların yani eyaletlerin asimilelerini yüzde yüzlerim. Ekonomi kasmam zaten, ekonomimiz bayağı var. bir milyon ekonomimiz olmuş zaten. Ee, belki teknoloji kasarım. Teknolojiyi bir yaparım. Öyle. Ee, diğer bölümde görüşürüz. Bugün bir video daha gelebilir. Bay bay.